Peki yani on altı yıl sonra kamera karşısına geçmek bir şey, değişik bir şey hissettirdi mi?
Bir kere özlemişim.
Ya.
Ee, yani şunu özlemişim. Kamera önünde olma duygusunu özlememişim. Ee, yani özlememişim derken tabii ki e, güzel bir duygu ama o ekip ruhunu, kamera arkasındaki o paslaşmayı, paylaşmayı, bir şey üretme duygusunu, işte çaycısından rejisine, set ekibinden kostümcüsüne, yani o paylaşma halini, o kolektif çalışmayı çok özlemişim.
Hı hı.
O çok iyi geldi. Bir de zaten Antalya'da çektik. Dolayısıyla hani az sahnem olmasına rağmen çok gel git yapmadım. Daha çok orada kaldım.
Aa.
İşim olmadığı zamanlarda bile sete gittim. O seti yaşama hali falan çok güzel geldi yani. Bunları özlemişim.
Özlemediğiniz tarafı var mı bunun?
Yok yani özlem.
Yok. Yani mesela var mı planınız oyunculuğa devam et?
Ha, bunlar tabii senin de bildiğin gibi yani çok çok bir bütün.
E tabii.
Yani öncelikle senaryo, sonra kimin yaptığı, rejisi, kastı falan, hani bütün sacaya e, iyiyse elbette neden olmasın yani.
İyi ise o zaman karar vereceğiniz bir şey. Anladım.